Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, Cuma gecemiz mübarek olsun. Ee, bu videomuzda geçtiğimiz hafta tam da bu gece vefat eden Mahmut Efendi Hazretlerinin kerametleriyle ilgili bir video olacak inşallah. Yarın Cuma günü, geçen hafta Cuma gününde Mahmut Efendi Hazretleri Edirne Kapı Şehitliği'ndeki Sakız Ağacı mezarlığına defnedilmişti. Tam bir hafta geçti arkadaşlar. Rabbim kendisine yeniden rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Efendi Hazretlerinin şöyle bir kerameti var, benim de çok dikkatimi çekti ee, ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Merhum Şehit Bayram Ali Hoca vardı biliyorsunuz, Bayram Ali Öztürk, onu da şehit etmişlerdi yine İsmail Ağa Camii'nde. Bayram Ali Hoca Efendi Hazretleri şu kerametten bahsediyor. Bu arada Mahmut Efendi'nin de damadı olur kendileri. Vefat etti, Allah ona da rahmet eylesin. Bir gün Efendi Hazretleri ile yatsı namazını kıldık. Efendi Hazretleri dinlenmeye çekildi. Sabah namazına çıktığı vakit topallayarak geliyordu. Yatsı namazından eve yine dinlenmek için geçti. İhvandan bir kardeşimiz diyor, Efendi Hazretlerini bu şekilde görünce Efendi Hazretleri ne oldu? Doktora gidelim, topallıyorsunuz deyince Efendi Hazretleri buyurun namaza dedi. Kimse ne olduğunu anlamadı. Efendi Hazretleri de bir şey söylemedi. Bu olaydan iki hafta sonra İsmail Ağa Camii'ne bir Çeçen asker geldi. Efendi Hazretlerini görünce düşüp bayıldı. Efendi Hazretleri kaldırın odama getirin buyurdu. O asker uyanınca sorduk, nedir bu halin? Neden Efendi Hazretlerini görünce düşüp bayıldın? Asker hemen anlatmaya başladı. O görmüş olduğum zat benim Çeçenistan'daki komutanımdı. O nereye atış yapacağımı gösterirdi. Ben de ona göre atış yapardım. Hatta iki hafta önce ayağından yaralanmıştı. Ayağını da ben pansuman etmiştim deyince biz anladık ki o zaman neden iki hafta önce topalladığını. Çeçen komutan Salman Radiyov Efendi Hazretlerini görünce sordu ki bu zat kimdir? Mahmut Efendi Hazretleridir buyurulunca bu zatı ben siperlerde görüyordum dedi. Yani böyle bir şey yaşanmış arkadaşlar. Mahmut Efendi Hazretleri namaza giderken topallayarak gitmiş belli bir süre. Sonra tabii iyileşmiş. Böyle olaylar gerçekten evliyalar için çok kolay şeyler. Yani onlar zaman ve mekan kavramını bazen aşabiliyorlar. Bu da tasavvufta bir kuraldır. Tayyi mekan, tayyi zaman. Büyük zatlar böyle büyük kerametler gösterebiliyorlar arkadaşlar. Rabbim bütün dostlarını inşallah bizlere sevdirsin. Allah dostlarını sevmek herkese nasip olmaz tabi. Rabbim cümlemize büyük zatları sevdirsin. Geçen hafta biliyorsunuz Mahmut Efendi Hazretleri vefat ettiği zaman Cuma günü cenaze merasimi çok büyük bir şekilde büyük bir katılımla gerçekleşti. Türkiye tarihinin en büyük katılımı yaşandı arkadaşlar. Yani yaklaşık dört milyon kişinin katıldığı ve tabii sadece erkeklerin olduğu bir cenaze namazı. Bir de hanım kardeşlerimizin de katıldığını düşündüğümüzde belki orası on on beş milyon arası insan olabilirdi. İşte o zaman gerçekten büyük bir izdiham yaşanabilir ve hiçbir şekilde insanlar kıpırdayamazdı, sağa sola gidemezdi ve büyük bir kaos ortamı oluşabilirdi. İşte bunun olmaması için hanım kardeşlerimizin evlerinde kalması rica olundu. O gün cenaze öyle kalabalıktı ki arkadaşlar, sadece erkekler olmasına rağmen yine de bazı yerlerde, bazı kısımlarda büyük izdihamlar yaşandı. Hatta Fatih Camii'nden Edirne Kapı Şehitliği'ne kadar olan Fevzi Paşa Caddesi tamamıyla hınca hınç doluydu. Yani zor bir şekilde yürüyebiliyorduk. Çok büyük bir izdiham vardı, kalabalıktı. İşte bazıları Müslümanlardan rahatsız olan, ne idüğü belirsiz olan, kimliğinde de Müslüman yazan olan bu Batı aşığı olan Batı uşakları Mahmut Efendi'nin cenazesine ola-, olan katılımı görünce, büyük katılımı görünce bunlar afalladılar ve çok ciddi bir şekilde rahatsız oldular. Nasıl böyle bir şey olabilir dediler ve bu olayı mahkemeye taşıdılar. Dava açmışlar arkadaşlar. Gerçekten komedi. Yani çok büyük bir komedi yapıyorlar aslında, farkında değiller. Yani cenazeyi dava etmek ne demek ya? Böyle bir şey, böyle bir saçmalık, böyle bir komedi gerçekten olabilir mi? Ama işte gel gör ki ne yazık ki aydın geçinen bir kesim var. Aslında bunların hepsi gerçekten yani zeka yoksunu bunlar. Böyle bir şey olamaz. Tamamen hazımsızlıktan dolayı Mahmut Efendi Hazretleri'nin cenazesi mahkemeye taşındı. Neymiş? İşte laik bir cumhuriyete tersmiş. Ya kardeşim, burası Müslüman bir ülke. Madem böyle görüntülerden rahatsız oluyorsan gideceksin Küba'da yaşayacaksın. Orada din yok, mezhep yok, tarikat yok, hiçbir şey yok. Gideceksin orada yaşayacaksın. Burası Müslüman bir memleket. Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin de sakalı vardı, cübbesi vardı, sarığı vardı. E sen o zaman ne yüzle Fatih Sultan Mehmet'in fethetmiş olduğu topraklarda yaşıyorsun? O zaman çık git başka yerlerde yaşa.
İşte böyle ne dediklerini bilmeyen bir kesim var bu ülkemizde ne yazık ki. Ve onların her zaman saçmalıklarıyla yaşıyoruz. Bizler için de eğlence oluyor. Gülüyoruz, geçiyoruz eyvallah. Ama aslında acıyoruz onlara da. Yani ölmüş gitmiş bir adamın arkasından cenazesi niye kalabalık diye dava açılıyor. Ya böyle saçma bir şey olamaz. Ve o cenazeye neden Cumhurbaşkanı katılmış? İşte bundan rahatsız olmuşlar. Cumhurbaşkanı böyle bir cenazeye katılamazmış. Lan sana mı soracak Cumhurbaşkanı hangi cenazeye katılacağım diye? İsteyen istediği cenazeye katılır. Affedersiniz, bir Allah dostunun cenazesi değil de bir eşcinselin cenazesi olsa ve beş milyon kişi katılsa hiçbirinden ses çıkmaz. Hiçbirinden ses çıkmaz. Hatta Cumhurbaşkanı o cenazeye katılsa alkışlarlar. İşte bunlar böyle bir zihniyete sahip. Kimliklerinde Müslüman yazıyor ama Müslümanlıkla uzaktan yakından alakaları yok. Allah Teala bunlara akıl fikir versin. Gerçekten bunlarla bu ülkede yaşadığım için utanıyorum. Onlar rahatsız oluyormuşlar bu ülkede yaşadıklarından dolayı. Rahatsız olanları hemen biz Küba'ya gönderebiliriz. Veya Tayland'a gönderebiliriz. Veya Filipinlere gönderebiliriz. Orada rahat rahat yaşayabilirler. Zaten on beş Temmuz sonrası birçoğu kaçtı gitti. Almanya'ya gidenler var. Ta- Türkiye'de yaşamaktan rahatsız olanlar bir zahmet gidiversinler Küba'ya. Burası Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin sakalıyla, sarığıyla, cübbesiyle fethetmiş olduğu kutsal topraklar. Burada öyle batı uşaklığı yapamazsınız. Herkes haddini bilecek. Neyse. Allah-u Teala böyle sığ düşünen insanlara akıl fikir versin. Gerçekten onlara da hidayet isteyelim aslında. Hidayet için dua edelim. Yani bilselerdi yapmazlardı, bilmiyorlar. Ne yazık ki bilmedikleri için böyle kendilerini zavallı bir konuma düşürebiliyorlar. Allah-u Teala bunlara akıl fikir versin inşallah arkadaşlar. Gecemiz mübarek olsun. Cuma geceniz mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet olun.